Cloth Diaper nasıl yıkanır? Ee, çünkü çok merak ediliyor. Cloth Diaper nasıl yıkıyorsunuz, nasıl yıkıyorsunuz, nasıl yıkıyorsunuz? İşte böyle yıkıyoruz. Buyurun. Bu bir torba. Bu torbayı yine satın alabiliyorsunuz Amazon'da. Bir tanesi çişliler, bir tanesi de kakalılar olarak ayırıyoruz. Çişliler şu elimde gördüğünüz gibi daha fazla. Kakalı olanlar da onlar da şurada. Buraya koyuyoruz. Ee, o da aynı şekilde bunun içinde oluyor. Burada gördüğünüz gibi bir tane var. Şimdi bu ikisini aldık. İlk yaptığımız şey ne? Bunları ayıracağız. İçini çıkartacağız şimdi. Bir de üçüncü nükleer atık bölümümüz var. Ah, burada kim var? Aa, Emel de buradaymış. Burada da üç, üçüncü bölümümüz, yani nükleer atığımız var. Peki neden burası var? Şimdi iki tane bölme vardı ya. Ben böyle bu arada Emel'le sizi doldurayım konuşurken. İki tane bölüm vardı ya. O iki bölümü her gün temizliyoruz. Her gün o iki bölüm temizleniyor. İki bölüm temizlendikten sonra toplu olarak bu nükleer atığa koyuyoruz. Bu nükleer atığı açıyorum. Gördüğünüz gibi içi dolu. Burnunuzu burada tıkamanız gerekiyor. Çünkü bu mesela her gün ana çamaşır makinesinde yıkama bölümü burası değil. Yani burada topluyoruz. Kapatıyorum bunu. Burada topluyoruz. Bunu mesela atıyorum iki üç günde bir yıkıyoruz. Çiş torbasından nasıl ayırdığımızı görelim. Hemen basit bir şekilde bir tane alıyoruz. Hop, burada ben çekiyorum. Eşim yardım ediyor. Bir tanesini açıyoruz ve içinden çıkartıyoruz. Ne oldu? İki parça oldu. İki parçayı alıyoruz ve bunu hop nükleer atığın içine atıyoruz. Şimdi bir tane daha yapacağız. Burada önemli bir nokta var. Şimdi açtığınız zaman burada etiketleri var. Gördünüz mü etiketi? Evet. O etiketinden tutup da çekebilirsiniz. Böylece hiç dokunmanıza bile gerek kalmıyor. Yani eliniz çişli, çok çok çişli çocuğunuzun e, çişli bezine dokunması gerek. E, kakalı olan bir e, cloth diaper'ın nasıl temizlendiğini. Şimdi efendim bir tane var bizim elimizde. Demek ki uzun süredir yapmamış. Şimdi onu açıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kapanmış. Şimdi açıyoruz. Burunlarımızı tıkıyoruz ve açtık. İsterseniz bakmayabilirsiniz bu arada. Siz burada bakmayabilirsiniz. Size bağlı. Tıkladık. Evet, açıyoruz şimdi. Açtık. İçinden bir şeyler çıktı. Buraya bakmanıza gerek yok. Hop, bunu buraya buraya ayırıyoruz. Bunlar daha önceden kullandığımız, e, silmek için poposunu sildiğimiz bezler. Gördüğünüz gibi bunları ayırdık. Ve bunlar çöp oldu. Demin attığımız çöpler direkt çöpe gitti. Yani onlar tekrardan kullanılan şeyler değil. Şimdi gördüğünüz gibi nereden çekiyoruz? Buradaki etiketten. Etiketten çekiyoruz. Dikkat. Etiketten çektiğimiz şey içi. Bunu da yine nükleer atık bölmesine evet atacağız. Hop gitti.
Şimdi buradan altında dışından tutuyoruz. Hala elimiz kirlenmedi. Dışından tutarak bunu nereye götürüyoruz? Evet, şok olacaksınız ki tuvalete götürüyoruz. Niye? Tuvalette çünkü fıskiye var. Bunu bazıları böyle kullanıyor, bazıları kullanmıyor. O size bağlı. Biz burada
Evet, bu da temizlenmiş hali. Daha doğrusu tam temizlenmiş değil ama en azından bütün e, kabası gitmiş hali. Şimdi bunu da nükleer atığa tekrardan.
gördüğünüz gibi hepsi nükleer atıkta. Şimdi burada çok güzel bir trik var. Etrafında tekrardan bak görüyorsunuz şu ne bu? Başka bir büyük torba. O torbayı tutarak hiçbirine neredeyse dokunmadan çamaşır makinesine koyacağız. Bakınız görüyoruz şimdi. Hepsini aldık. Buradan döndürüyoruz. Ve makinenin içine yine dokunmadan hop ittirerek hop tırt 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 hop hop. Ayrıca o da ters dönerek gördüğü gibi ters döndü. Onu da içeri tıkabiliyoruz. Ve hepsi şu anda makinenin içinde var. İlk ne yapmamız gerekiyor? Burada önce bir kere durulamaya getiriyoruz. Yani başta ilk durulama yapıyoruz. Ve hiç şu anda şey kullanmadık. Ee, söyleyin adını. Deterjan kullanmadık. Ve Emel uzattı elini. Bibao bastı. Bravo Emel, bravo. Bitti. Durulama bittikten sonra şimdi normal kırk derecede yıkamaya geçeceğiz. Fakat yıkamaya geçerken ne kullanacağız? Alo kar çiçeği. Evet, alo kar çiçeği bizim kullanacağımız şey. Bunu zaten bulabilirsiniz. Alo portakal rengi kar. Koyacağımız miktar çok olmayacak. İşte maksimum bu kadar. Bu kadar koyduktan sonra da Emel bize bunu kapatıyoruz. Emel kapatıyor. Hop. Harikasın Emel. Yardımcım Emel. Bunu kırk dereceye getiriyoruz. Ve sonra da burada kısa yıkamaya basıyoruz. Ve sonra da start'a basıyor Emel. Ve ikinci tur başlıyor. Teşekkür ediyoruz. Evet, normal yıkama da bitti. Şimdi tekrardan son olarak durulama yapıyoruz. Durulamayı da çalıştırıyorum. Bu da son tur. Başlıyor. Bu arada demin şunu söylemeyi unuttum. Az deterjan koyuyoruz. Az deterjan koyma nedenimiz çünkü bebeklerimizin e, vücuduna deterjan olabildiğince az değmeli. Bu nedenle olabildiğince az deterjan kullanıyoruz. Evet. Bu da bittikten sonra ne yapacağız? Asacağız ve kurumalarını bekleyeceğiz. Ondan sonra da e, tekrardan kullanıma hazır duruma gelecekler. Eğer sorunuz varsa lütfen yorum kısmına sorun. Lütfen beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ederim.